Başkan vekillikleri 26 Mart tarihi itibariyle belirlenecek. Büyükşehir Belediyesi için öne çıkan bir isim var mı sizde?
Şimdi aslında kimin öne çıkacağından ziyade yani Büyükşehir Belediyesi'nde şeyin yani Cumhuriyet Halk Partili şeyler, meclis üyelerinin belediyeyi seçecek güçleri var, yetkileri var. Burada biz kurultaya giderken acaba Özgür Özel'in bugünden etkin olup olmayacağını şurada göreceğiz. Acaba Ekrem İmamoğlu'nun yerine gelecek birisi İmamoğlu'nun kayyumu mu olacak yoksa Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin seçeceği bir isim mi olacak? Bence bu biraz kurultayın da gidişatını belirleyecek. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi hem Özgür Özel'e hem İmamoğlu'na yakın ya da Cumhuriyet Halk Partili, yani kimin kayyum olduğu belli olmadan, mesela Hasan Akgün eğer Sinem Dedetaş isimlerinden birisi olursa doğrudan Ekrem İmamoğlu'nun eli sistemin üzerinde olacağı anlamına gelir. Ben burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir denge arayışı içerisinde olacağını düşünüyorum. Yani bu tartışma eğer çarşamba günü meclis toplantısı olacaksa muhalefet refleksi, hararet, toplumsal motivasyon ne olursa olsun Cumhuriyet Halk Partisi bu tür konularda hesap kitap yapan bir partidir. Yani mutlaka bugünden şu an kulisler hareketlenmiştir. Bugünden herkes kendi adamının payına düşmeye çalışır. Ben burada Özgür Özel'in kurultayda nasıl bir refleks göstereceğini Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul adayının, yani meclisten çıkacak adayın kimliğiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Beylikdüzü muhtemelen yani yine o İmamoğlu Beylikdüzü'nden geldiği için o başından beri birlikte hareket ettiği insanların birisine emanet eder. Fakat orada da şöyle bir risk var. İmamoğlu ile alakalı çıkar amaç suç örgütü kurmak Beylikdüzü'nden bahsedildi. Yine aynı işte efendim müdürü, sekreteri eskiden ya da işte şirketinin çalışanı gibi bir meclis üyesinden oraya başkan seçerlerse bir bakıma bu mahkemedeki suç da, yani suçlanan mevzu da daha da teyit edilmiş olur. Ben şey düşünüyorum, yani İmamoğlu'nun belki İstanbul'da söylediği kişi atanabilir ya da seçilebilir ama bir kurultaya gidildiğinde Özgür Özel 51'e 49 hem Kılıçdaroğlu taraftarlarını hem de İmamoğlu taraftarlarını tasfiye ederek kendi gerçek genel başkanlığını ilan edebilir diye bir düşüncem var.
Peki önümüzdeki dönemde eğer böyle güçlü çıkarsa kurultaydan Cumhurbaşkanlığı adaylığı içinde ismini görebilir miyiz ki kendisi daha önce sorulan sorulara böyle bir düşüncesinin hiçbir zaman olmayacağını söylemişti. Bir de Mansur Yavaş özelinde de tabii değerlendirmenizi rica edeyim.
Bazen şöyledir, talih insanların önünü nasıl açacağını bilemezsiniz. Yani Özgür Özel genel başkan olmayabilirdi. Bugün hiç gündemde olmayan birisi olmayabilirdi ama Kılıçdaroğlu'na karşı bayrak kaldırıldığında önce İstanbul delegeleriyle ilgili başlayan o tartışmalı süreç, daha sonra genel merkez delegeleriyle alakalı siyasetin finansmanının kullanılması Özgür Özel'e bir genel başkanlık koltuğu bahşetti.
Bunun devamında tabii Mansur Yavaş'ı ayrıca değerlendirmek lazım. İmamoğlu'nun bu şartlarda hani aday olma ihtimali zayıf. Her ne kadar bugün motivasyon İmamoğlu üzerinden olmazsa. Yani Özgür Özel'i işte genel başkan yapan talih Cumhurbaşkanı adayı yapabilir. Bu arada Mansur Yavaş belki de siyasi hayatın en diplomatik, en dahiyane mesajını verdi. O Cumhuriyet Halk Partiler tarafından biraz örselenmeye başlanmıştı. İmamoğlu'nun adaylığı gündeme gelince hani bu acaba Cumhuriyet Halk Partili mi, işte Milliyetçi Hareket Partisi kökenli. Ben bu süreç tamamlanana kadar adaylık mesele baskıya altında demesi yani Mansur Yavaş'ın olağanüstü bir diplomasiydi. Bir bakıma Cumhuriyet Halk Partisi tabanıyla kendisini gerçekten kenetledi. Ama şunu da biz biliyoruz. Cumhuriyet Halk Partileri bir kişiyi karalayıp yok etmeye karar verdiklerinde eğer Mansur Yavaş'a karşı bir operasyona kalkacaklarsa 4-5 ay içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi kitlesi içerisinde Mansur Yavaş'ı sıfırlayabilirler. Çünkü biz bunu şuradan gördük, yani Cumhurbaşkanı adayı Muharrem İnce hasta yataklarına düştü. Yani sadece aday olduğu için. Meral Hanım bir masadan oturup kalktığı için siyasi hayatı bitti. Buradan da şunu görmüş oluyoruz aslında. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu hani öfkeli, zehirli, yok edici diline karşı Sayın Cumhurbaşkanımızın da 20-25 yıl nasıl direndiğini ve tahammül ettiğini ya da bu işin üstesinden geldiği açısından da bir bakıma ne kadar da siyasette güçlü figür olduğunu gösterir. Cumhuriyet Halk Partisi hala kendi iç örgütlenmesi, medya kullanma biçimi, siyaseti daha çok böyle bir hisleri ve muğalata üzerinden götürme konusunda başarılı bir parti. Onun için de içeride rakip olmak Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok tekin bir mevzu değil gibi geliyor.